Çocuklar, Fatih Selim'le Yusuf buradan oyuncak seçiyorlar. Bakın şimdi Yusuf ne almış. Göster bakayım Yusuf, bu ne? Ama biz artık denizi bitirdik, eve dönüyoruz. Ne bu böyle ya? Hı? Nereden çıktı şimdi bu oyuncaklar? Havuz bitti artık, deniz de bitti. Aa, onu da mı istiyorsun yoksa? Şimdi siz ne almaya karar verdiniz tam olarak? Sen onu alıyorsun, sen de mi bunu alıyorsun? Tamam, o zaman ikiniz de aynı şeyi seçtiğinize göre hiç problem olmayacak demektir. Bakayım başka neler varmış, gelin bakalım. Yusuf gel göstereyim sana, bak burada bir şey buldum ben. Ne kadar çok kum kovası var Yusuf, gördün mü? Fatih Selim sen de gör bak. Çok fazla kum kovası, oyuncak kız oyuncakları var burada. Aa, şurada neler var bakın. <gasps> İnanmıyorum, şunlara bak Fatih Selim, gördün mü?
Geri atırsan ışık yanar.
Işıkları yanan bir oyuncakmış.
Geri at ki.
Çok güzel.
Geri at.
Aa, bakayım. Bakalım atalım bir senin. Yanmadı ama. Senin ayaklarındaki terliklerin ışıkları daha çok yanıyor. Yusuf. Bakayım başka neler varmış.
Buna bir bak.
Sen onu mu almaya karar verdin yoksa? Ne alacaksın? Göster bakayım bana. Vazgeçtin herhalde. Yeni bir şey mi buldun? Vazgeçmedin mi onu almaktan? E tamam, çok sevindim. Onu almaktan vazgeçmediğine çok sevindim. Hadi gel şimdi başka bir şeyler de bulalım. Neler varmış?
Baba sen Minecraft.
Babası. Ne? Minecraft. Çok güzel bir şey. Fatih Selim bak, Yusuf ne buldu? Minecraft kartları mı var onun içerisinde? Ne var acaba? Bakayım. Çok değişik. Aa, içinde ne var acaba? Değişik bir şey. Burada da bir Nerf de var.
Nerf.
Evet. Çok oyuncak var.
Ya yeni ben bunu al.
Tamam, yarın sana ondan alacağız.
Ben bir yarın bunu alacağım.
Heh. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Havuz bitti. Siz ona su dolduramayacaksınız biliyor musunuz eve gidince? Su dolduramayız çünkü İstanbul'da kış varmış. Burası sıcak ama İstanbul'a kış gelmiş. Öyle dediler. Ben duydum. Ne yapacağız? Yine de almak istiyor musunuz?
Evet.
O zaman kasaya doğru gidelim mi? Şurada da, aa, burada da Minecraft'lar var Yusuf. Görüyor musun? Her yere koymuşlar. Bak şuradaki şunlar da çok güzeldi. Çok işe yarıyordu. Niye bunlardan almak istemediniz? Hı? Deniz gözlüklerini gördünüz mü? Aa, ne kadar güzel. Çok güzel. Ah, baksana burada ne var? Ne bu anneciğim? Drone. Drone bile varmış. Hepsi. Ve şurada arabalar, uçaklar. Wow, süper.
Oo, tank var.
Tank. Fatih Selim'in de tankı var biliyor musunuz çocuklar?
Aa,
Evet, Fatih Selim'in evde oyuncakların içinde tank var.
benim yok.
Senin yok mu? O zaman bizde 2 tane vardı. Bize gelince birini sana vereyim, olur mu teyzeciğim?
Ama ben
İki tane tank olmaz. Bir tanesini seçeceksin. Bunu mu alıyorsun? Silahı mı alıyorsun yoksa tankı mı alıyorsun? Hı? Hangisini?
Kalacağım.
Tamam, hayır. Silahı almaya karar verdiniz çünkü sonra kavga ediyorsunuz. İkinizin de oyuncaklarının aynı olması gerekiyor. Bak burada, bak bak Yusuf. Köpük atıcı makinesi var. <laughs> Aa, civciv nasıl gidiyor? Bak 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 bak. Tik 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 diye gidiyor. Çocuklar, Fatih Selim'le Yusuf'un terliklerini gördünüz mü? Hoplayın bakayım. Bir terlikleri görelim. Aa, şuraya bakın. İkisinin de terliklerinden ışıklar çıkıyor. Bakayım bakayım bakayım, terliklere bakın çocuklar, ne kadar <laughs> güzel. Ya sizi göremiyorum, kaçtılar. Terlikler, ışıkları yanan terlikleriyle koşuyorlar. Hiç kaybolmayacaklar parklarda. Bak gel gel Yusuf. Gel Yusuf, buraya gel. Bak Fatih Selim, göster bakayım terliklerin ışıklarını. Işıklı terlikleri var ikisinin de. <laughs> Çok güzel. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. <laughs> Kasaya doğru gidiyor muyuz? Bir de bay bay yapalım önce. Çocuklar, hadi kanalımıza abone olun diyelim mi?
Bay bay.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Bay bay.
Bay bay çocuklar. Ama bir gösterin bakayım tabancalarınızı. Şöyle bir siper olun bana doğru. Ben de sizi bir fotoğraf çekeyim. Wow, süper. Fatih Selim, sen niye düzgün tutamıyorsun Yusuf gibi? Güzel tut bakayım. Ve evet, harika görünüyorsunuz. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.